Tekrar merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Genelde çok acemice olan videolarıma da katlandığınız için de teşekkür ederim. Ee, çok fazla video çekmek için zamanım yok. Ee, onun için de özür dilerim. Ee, bugün birazcık hazırlandım. Ee, bu video, e, bu videomu birkaç konu başlığı altında toplarsam, ilk karşılaştığım zorluklar, yaptığım hatalar, şaşırdığım konular, bugün şaşırdığım ama iki yılın sonunda şaşırmadığım e, olağan durumlar e, ve alışmanız gerekli e, bazı detaylardan bahsedeceğim. Aslında çok fazla detay var. Eminim çok şeyi kaçırmışımdır ama e, burada bir şeyler karaladım. Yapmamanız gereken, e, içinizin rahat olması gereken bazı konulardan bahsedeyim ilk önce. Bunlardan biri, İngilizceniz Tarzanca bile olsa çekinmeyin, korkmayın. E, diyelim ki araba aldınız, sigorta firmaları e, ve e, sağlık sigortası firmaları ya da bankalar e, ya da e, okullar e, ya da büyük şirketlerle bir işiniz olduğunuzda e, şunu ezberlemeniz yeterli. Hiç İngilizceniz olmadığını varsayıyorum. İngilizcem iyi değil, bana çevirmen verir misiniz? Bu cümleyi ezberlediğiniz zaman zaten size bir dakika diyecekler ve hemen size çevirmen bağlayacaklar. Hangi dilde olduğunu soracaklar. Hatta bunu da anlamıyorsanız benim dilim Türkçe, bunu da ezberleyin, söyleyin. Kendileri zaten size çevirecekler. Mesela e, araba firmalarından e, Progressive, e, araba sigortası firmalarından Progressive, bankalardan Wells Fargo ve Wells Fargo Bank, T D Bank, sağlık sigortalarında e, Blue Cross, Independence, e, bu. E, okulların hepsi, genelde hepsi e, size bir tercümanlık hizmetini ücretsiz olarak e, verecekler. Bu yüzden de hiç korkmayın. Komik duruma düşüyorum e, duyguları var bizde, Türkiye'de, e, bizim Türkler için genelde, ben ve benim arkadaşlarımda da oldu. E, hiçbir zaman e, böyle bir korkuya kapılmayın. E, çünkü herkes size bu öğrenme e, gayretinizden dolayı büyük saygı duyacaklar. E, utanmayın dedim. E, Birilerini yapmak için benim en fazla düştüğüm hata hep birilerine sorup da bunu nasıl yapabilirim tercih etmekti. Bir türkü bulup da buna sorayım, birilerinden akıl alayım. Bu akıl almanız gereken konuların yüzde seksenini siz zaten internetten araştırarak bunu bulabilirsiniz.
Vergi ödemekten kaçınmayın. Buradaki yabancıların en fazla e, sıkıntıya düşüp çalışın. Burası size iş imkanı veriyor, seçenekler veriyor. E, verginizi ödeyin. E, ne mutlu bize. Çalışıyoruz, kazanıyoruz. Kafanıza bir şey takmayın. Tabii ki özlem e, sizin için çok ağır bir yük olacak ama ne yazık ki bunun faydası yok. Sonuçta burada bir hayata başladınız ve bu özlemin sizin hayatınızın önüne geçmesine izin vermeyin. Çünkü sağlığınız etkileniyor. Nitekim benim etkilendi. Birkaç ameliyat oldum. Böylelikle özlemekten vazgeçemeyiz ama bunu kendimize alıştırabiliriz. İngilizceye tekrar döneyim. Eğer her yerde işte insanlar şey diyor, işte ücretsiz kurslar var, işte o var, kütüphanelerde böyle eğitimler var. Bu her yerde geçerli değil. Her bölgenin, her mahallenin kütüphanesinin farklı işleyişi var. Tabii ki bütün kütüphanelerde e, mesela hikaye anlatma grubu var. İşte bazılarında terapi gibi işte böyle yaşadıklarını anlatma gruplarını görüyorum ama bunlar eğitim amaçlı değil. Yani bir Netflix açtığınızda da e, alacağınız İngilizce bilgisiyle buradakiler aynı. Bütün bazı kütüphanelerde yabancılar için eğer çok fazla orada göçmen varsa böyle bir kurs gibi e, günde bir saat ya da haftada üç gün böyle şeyler ayarlayabiliyorlar. Bulunduğunuz bölgenin e, high school'unda, e, benim bulunduğum bölgede vardı, ilk, ilk geldiğimde bulunduğum bölgede ücretsiz E S L kursları olabiliyor yabancılar için, aileler çocuklarına yardımcı olabilsinler diye. Unutmayın, buradaki en önemli şey kulak dolgunluğu. E, bunu Netflix, çünkü evdesiniz, eşinizle evliyseniz, e, çocuğunuz da varsa konuşuyorsunuz ve hep e, kulağınız Türkçe'ye alışıyor. E, olabildiğince kendinizi İngilizceye maruz bırakmanız gerekiyor. Dolayısıyla bugün kurs için ayırabileceğiniz bir ücret varsa, bir para varsa araştırın, community college'lerde ayırın. Çünkü bu ilk iki yılda hallettiğiniz zaman, öyle söylüyorum, benim gibi yaşı kırkta, kırklarda gelmiş biri olaraktan zor bir süreç ve bunu hallettiğiniz zaman hayatınızın ne kadar kolaylaştığını göreceksiniz. Çocuk sahibi olan anneler için e, uğrayacağı hayal kırıklıklarından bahsedeyim. Mesela Türkiye'de Eda ilkokul birde Türkiye'de okudu. İşte okulda anneler grubu vardı. İşte doğum günlerinde gidiyorduk, hassastık. İşte çocuklarımız bir arada olsun. Bir WhatsApp grubumuz vardı, konuşuyorduk. Vesaire vesaire vesaire. E, hep bir aradaydık. Tanımadığım insanlar da olsa bu bizim için sosyal bir faaliyetti. Burada öyle bir hayat yok. E, sınıf arkadaşlarının annelerini, babalarını tanıma gibi şansınız yok. Öyle bir gruplaşma yok.
Bir de işte buraya gelen Türklerin en büyük hataları, çalışmayan bayanlar için söylüyorum. Hep Türklerin olduğu mahallelerde oturmak istiyorlar. Özellikle orayı seçmek istiyorlar. Hatta tanıdığım biri bütçesini aştığı halde e, yalnız hissetmemek için, canı sıkılmasın diye bir şekilde bütçesini zorlayıp öyle bir mahallede oturuyordu. Bu en büyük yanlış. Ee, seçtiğiniz mahalleyi işinize e, ve çocuğunuzun okuluna göre seçin. Eğer dördün altında bir okul puanı olan bir mahalle varsa o zaman bütçenizi zorlayın. Minimum okul puanı dört olan bir bölgede çocuğunuzun eğitimine devam etmesini sağlayın. Burada açıklayamayacağım detaylardan dolayı fark ediyor. Eğitim sistemi de fark ediyor. Aslında eğitim standardı aynı ama çocukların bizim aile içi terbiye dediğimiz şey benim için çok önemli. Çocukların yaşamında ve okul hayatında bu çok önemli, fark ediyor. Öyle söyleyeyim. Tam videoyu çekerken kızım aradı ve onu okuldan almayı unuttum. <laughs> Bakmıştım saate ama daha on beş dakikam var zannediyordum. Bu arada dedim hadi gel bana da eşlik et. Amerika'daki konumuz şu Eda. Amerika'da yaşadığımız ilk geldiğimizdeki zorluklar. Ben bazı zorluklardan bahsettim. Şimdi senden de senin ilk okul hayatında hiç İngilizce bilmiyorsun, Türkiye'de böyle bir eğitim almadın.
Ama biz
E, karşılaştığın bana e, en önemli iki üç zorluktan bahseder misin?
hiç zorluk yoktu okulda. Sadece matematikte zorluk vardı ilk geldiğimde.
Hayır, hani İngilizceyi bilmiyorsun ya, nasıl hissettin? Hiç kimseye anlamıyorsun.
Aa, ilk um, translator kullandılar. Yani
Ha, onlar kullandı sana ne iletişim kurmak, şey yapmak için.
hı hı.
Ha.
Ben de onlara sorduğu şeylere evet hayır falan dedim.
Ha, senin evet hayır şeklinde cevaplayabileceğin sorular seçtiler.
Aha, oraya yazdım.
Evet. Sonra
Ee, sonra böyle bir, benim bir öğretmenim vardı. Yani gel normal sınıftaki öğretmenim değil, başka bir öğretmen.
evet, İngilizce öğretmeni
Evet, o İngilizce öğretmeni beni sınıftan alırdı. Bir de bir tane daha kişi, diğer çocuklar Duru'yu da, Duru o da geliyordu bizimle.
vardı, yabancı. O neredendi? Ha, o da geliyordu. Öteki yabancı çocuk neredendi?
Bilmiyorum onu.
Ha, ülkesini bilmiyorsun.
Aha.
E.
Ama Amerikan gibi duruyor.
Ha, evet.
Şimdi bizi alıyordu, onun yani ofisine götürüyordu. Orada kartlar vardı böyle.
Hı.
Kartlarda ilk resimler vardı. Yok, resim miydi ya? Yok, resim değildi, kelime vardı. Bir resimli de vardı ama.
Evet. Evet, anlayabilirsin diyor o kelimenin anlamı.
İlk, ilk kartın bir tarafında kelime vardı.
Ha.
O kelime, o kelime ne düşünüyorsunuz diyordu.
Biz de bin böyle düşünüyorduk bir şey.
Ama İngilizce bilmiyorsun, nasıl söylüyordun? Düşünüyorsun, düşünüyorsun, bir şey düşünmüyorsun. <laughs> Ne oluyordu?
Yani ama böyle Türkçe yazıyordum ben.
Ha, anladım. Peki şeyi merak ediyorum. Okulda ilk öğlen yemeğini yerken nereye gideceğini bilmiyorsun. Senin dilinde değil. Şimdi İngilizceyi bilsen sorarsın.
Öğretmen öğretmenler bir sıraya girin diyor, öyle gidiyoruz.
Ha, öyle gidiyorsunuz. Böyle işaretlerle herkes ne yapıyorsa onu yapıyordun. Doğru muyum?
Hı hı.
Peki hiç kendini okulda yalnız hissettin mi? Ya ben buraya niye getirdi beni annemler falan dedin mi?
Hissettim.
Hissettin değil mi? Ne güzeldi Türkiye. Niye beni buraya getirdiler böyle şeyine kapıldın yani duygusuna.
Hı hı.
Başka sonra okulda yavaş yavaş anlamaya başladın. Senin için daha özenli oldu. Ee, okuldan çıktığında bizi beklerken kötü hissediyor muydun kendini? Yani böyle zorluklar ne vardı senin için?
Ee, bir zorluk yoktu ama siz gelmeyince ben korkuyordum.
<laughs> Evet, onu biliyorum. Bir kere geç kaldık birkaç kez. Ee, onun dışında peki e, burada mı olmak istersin, Türkiye'de mi olmak istersin? Gerçekten.
Ben burayı daha çok seviyorum ama
Çünkü buraya alıştın. Çünkü asıl e, hayatın burada oturuyor.
evet ama anneannemler falan buraya gelmesini isterim.
Gelecekler inşallah bu yaz. Anneanneler de gelecek. İyi o zaman. Tamam. Bizimle sohbet ettiğin için teşekkür ederiz. Bu Eda'nın e, muhteşem Halloween. Aslında bu üç katlıydı. Altta da bir tane siyah vardı, örümcek ayakları. Bu bir kediydi. Kulakları ve buradan e, bıyıkları vardı. O da gitti. E, bir tek buna bir şey olmamış.
Bu da cadı.
Ha, bu da bunun da bir gözü gitmiş. Böyle biz yaptık bunlar. Bizim ürünümüz. Bu da bir cadımızdı. Ama artık tabii tabii bizim silikon tabancamız bunu yapıştıramamış.
Öğretmen aa dur. Öğretmen aa o cadı mı? Benim gibi dedi.
Sohbetimize devam edelim. Ee, en son neden bahsetmiştik? Evlerden bahsetmiştik. Ha, burada e, en çok şaşırdığım konulardan biri e, trafikte insanların çılgınca telefonuna bakmak için yolun ortasında duruyor olmaları. Bu acayip delirtici bir durum. E, ama artık alıştım. E, mesela iki saniyede o köşeyi dönecekken ısrarla hiç anlamını bilmediğimiz bir şekilde oradaki ablanın ya da abinin e, orada trafiği felç ederekten bekliyor olması ve bunların hiçbirine hiç kimsenin kornaya basmaması. E, yani zaten sadece sizi çarpacakken ya da sizi tehlikeye attığı durumlarda kornaya basıyorlar. Tabii ki bazı mahallelerde bu geçerli değil ama çoğu yerde, eminim Amerika'nın genelinde yaklaşık yedi sekiz tane eyaleti biliyorum.
Böyle bir durum hakim. E, trafikte sinirlenmeyeceksiniz, kornaya basmayacaksınız. Çünkü kornaya bastığınızda anlamına gelen şey hani bana vuruyorsun. E, o yüzden kornaya basılıyor. E, o yüzden de kornaya basmayın. E, sinirlerinize hakim olun. Trafikte her an birisi durabilir. Kavşaklara dikkat edin. Kafaları başka yerde araba kullanıyorlar. E, bu arada temizlik, sokaklar çok temiz ama bu çok kalabalık e, şehirlerde mümkün değil. Çok kalabalık ve büyük şehirlerin bazı mahallelerinde temizlik algınızı şu an değiştirebilirim. Wow, burası da Amerika mı? Bunlar Yaşayan Ölülerin Dönüşü filminden alıntı gibi. Bakın bakalım. Bakın şimdi ekliyorum. İşte bu mahallelerden görüntüler. Şaşırdınız değil mi? Ben de gördüğümde çok şaşırdım. Hatta kötü bir semtte yaşamamıza rağmen burada da bazı kesimin, bazı saygısız kesimin camı açıp McDonald's'taki büyük boy içeceğini yolda patlayacağını bile bile camdan fırlatması. İlk zamanlar kornaya basarak tepki veriyordum ya da ne yapıyorsun diyordum. Artık yapmayı bıraktım. Cevabını aldığım için ağzımın payını. Ya da yediği yemeğin kocaman kese kağıdıyla bu McDonald's, Burger King oralarda verirler ya böyle çanta. Onu böyle buruşturup şöyle bir paketi camdan zevkle atışını izlediğiniz zaman eminim siz de çok şaşıracaksınız. Ben bu biraz önce eklediğim resimdeki mahallelere hizmetin gitmediğini düşünüyorum. E, tahminimce tamamıyla bilmediğim bir konu ama a, belediyelerin hizmet vermesi için o belediyelere e, ödemelerin yapılması gerekiyor. Yaptığımız ödemeler e, hizmet olarak bize dönecektir. Tabii ki bu Türkiye'de geçerli değil artık. E, ne yazık ki üzücü. E, ve dolayısıyla bu arada bir karartı geçti de oraya bakıyorum. E, ve dolayısıyla e, bunları da gördüğünüzde şaşırmayın. E, ben bunları gördüğümde halen hayret ediyorum. E, içimden kötü sözler <laughs> söyleyebiliyorum. Bunu akıl ve mantık almıyor.
Sosyal hayat denilen şey Türkiye'den birazcık farklı. Bu da sizi birazcık bozabilir. Türkiye'de hiçbir şey olmadığında bir arkadaşımı arayıp hadi buluşalım, hadi birlikte yemek yiyelim diyebilecekken burada öyle bir ortam yok. Eğer mesaili bir işiniz yoksa, mesai saatleri olan arkadaşlarınız da yoksa, herkes paraya oynadığı için, çalışmamak, para kazanmamak anlamına geldiği için sıkı bir çalışma temposu var burada. Çünkü Amerika'da işler parayla dönüyor. Her yerde bu böyle ve dolayısıyla para kazanamadığınız için işte arkadaşlarınızla dört günlük, beş günlük tatil kimse planlamıyor. Burada çalışmadığınız zaman dediğim gibi para yok. Mesaili işlerde sanırım bir buçuk iki yılı doldurmadan bir yıllık izin olayı yok. E tabii ki memleketimiz Türkiye olduğu için de herkes yıllık izinlerini işte bir aylık ya da on beş günlük bu seyahatlerinde değerlendirmeyi planlıyor. Burada şaşırdığım konulardan biri de işte biz Türkiye'de Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı, Çarşamba, Perşembe'ye geliyorsa kocaman bir haftayı kapatıyoruz. Bu da bizim için güzel bir şey. E, motive oluyoruz e, ama burada öyle bir şey yok. E, yılbaşı tatilleri bile bir buçuk gün. E, işte Columbus Day, o day, bu day bilmem ne hepsi bir gün. E, oralarda da genelde her yer bankalar açık. Öyle dört günlük, üç günlük tatiller filan e, burada öyle bir hayat yok. Herkes çalışmasına devam ediyor. E, ama o bir günlük tatillerde insanlar bunu sadece bir gün için çok değerlendiriyorlar. E, belki yıl, yılbaşında o dini e, tatillerinde belki e, büyük firmalarda ya da e, mesaili çalışan arkadaşlar bir üç dört günlük e, seyahat programı ayarlayabilirler ama en azından benim yabancı arkadaşlarımda böyle bir olay yok. Benim arkadaşlarım ki üst katım orijinal Amerikalı, Ohio'dan bir karı koca çift, çok iyi görüşüyoruz. Onlar sadece iki gün tatil kullanıyorlar. Ki beyefendi bilgisayarla ilgili, programlamayla ilgili çalışıyor. Bayan da bir firmada çalışıyor. Sadece iki gün tatilleri var. Ama işte pazar günleri ve cumartesi günleri onlar için mabet gibi. Sağ olsunlar mangal, mangal filan Türkiye'de bilinmiyor. Bence burada kitabını yazarlar. Tabii ki lezzet anlayışı çok farklı ama çok fazla bir çeşit ve bu onların kültürlerinde var diye düşünüyorum. Buraya gelmeyi artık kafanıza koyduysanız bayanlar, erkekler genelde araba kullanıyor. Lütfen araba kullanma işini Türkiye'de halledin, öğrenin, korkmayın. Ee, yazılı sınava gireceksiniz ki New Jersey'de e, benim arkadaşlarımın söyledi. E, yazılı sınava giriyorsunuz. Türk ehliyetinizi gösterdiğinizde direksiyona girmeden alabiliyorsunuz. Ama zaten arabayı kullanabiliyorsanız direksiyon sınavının sizin için bir zorluğu yok. Burada da yine en baştaki konuya döneyim. E, ehliyeti almak için çok iyi bir İngilizce bilginize gerek yok. E, uygulamalar var. Apple'a ya da Google e, şey satın alınan yere Google Store'a girdiğinizde işte işte Pennsylvania için P A Driver Test, bir sürü size application'lar çıkacak. İşte New Jersey için ya da New York için ya da Florida için yaptığınızda siz de zaten orada bir hazırlık, yani çalışma uygulamaları var ve genelde o uygulamaların içindeki sorular size sınavda sorulan sorularla aynı. Kelime haznemi geliştirmek için ne yazık ki bunu son bir aydır yapıyorum. Her gün iki kelime daha ezberliyorum bilmediğim kelimelerden. Netflix'i uyurken kulağıma kulaklık takıp izlemeye başladım. Bunu da bir aydır yapıyorum. Bir abimin, yabancı bir abimin tavsiyesi üzerine. Ve dolayısıyla bir de aslında benim hiç sevmediğim konu, anlamadığım bir şeyi okumak bana uygun değil. Ki İngilizce kitaplar da aldım ama karıştırmıyorum. Yani karıştırıyorum, bakmıyorum, iki sayfa okuyorum, anlamıyorum. Ve dolayısıyla okumaya devam etmiyorum. Ama Eda'nın daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar bilirler. En önemli kural, anlamasan da oku. Bu en önemli kural. Bunu yapmaya özen gösterin. Bazı arkadaşların kafasında bir soru belirebilir. Aysun, işte Türkiye'de mi kalmayı tercih ederdin, burada mı? Ya şimdi maddiyatla ilgili sıkıntı yoktu. İşle ilgili sıkıntı yoktu. Konumumuz gayet, iş, işimiz e, e, gayet iyiydi. E, keşke biz bunu ilk evlendiğimizde otuzlu yaşlardayken yapsaydık. Bir sürü yolu kat etmiş olacaktık. Benim Ankara'da iki tane ev arkadaşım yıl iki bin Green Card'a başvurup çıkıp da Amerika'ya yerleştiklerini düşünürsek, o zaman bana çok ısrar ediyorlardı. Ne işim var benim orada, ne işim var? Bir arkadaşım Fransa'ya yerleşti. Ne işim var benim orada derken keşke bu zamanki aklımla teklifleri öyle değerlendirseydim ki o zaman elini öpene Green Card çıkıyordu. Çok daha güzeldi hayat. Neyse, sonuca bakalım. İnşallah biz de kart kurt işlerimizi finale yaklaştık, alacağız. Ee, aslında hayatımızda hiçbir şey değişmeyecek. Ee, sadece e, biraz daha gönlümüz rahat olacak. Bu arada lütfen herkes sokak hayvanlarına yardım etsin. Ben Amerika'dan her yıl üç dört sefer aa, bir elli kilo civarında, altmış kilo civarında mama gönderiyorum. Ve kardeşim arabanın bagajına koyup tenha yerlerde, tepelerdeki köpeklere veriyor. Lütfen siz de bu konuda hassas olun. Ee, sokak hayvanlarına yardım etmek bence fakir bir insana yardım etmek kadar değerli. Onlar doğmayı istemediler. Bu onların tercihleri değildi. Lütfen sularını, yemeklerini, evdeki yemek artıklarınızı ne olursa onlardan esirgemeyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Acemiliklerime alıştınız. Her şey gönlünüze göre olsun. Kendiniz için güzel bir şeyler yapmak için lütfen zaman kaybetmeyin. Eğer ihtimaller mümkünse. Bye bye.